Arkadaşlar şimdi sizinle Yattı Kalktı oyunu oynayacağız. Umut senin ismin? E, ay de, ay domates domates Umut'un ismi domates ve tombalak. Neyse. Veysel senin ismin? Hıyar ve e, salatalık. Hıyar ve salatalık. Çınar senin ismin ne? Patates ve de... kumpir. kumpir. Patates ve kumpir. Şimdi oyunu başlatıyoruz. Çınar'dan başlatalım Çınar. Başla şimdi. Hadi bir tane söyle. Ya. <laughs> ya. Çınar bucek. Attık attı tombalak. Tombalak attık attı tuya. Ya attık attı patates. Patates yaptık attı çile. Patates yaptık attı. Kaldı çınar öyle. Tombalak. Ya. Tamam. Ya yaptık domates. Domates yaptık attı. Patates. Kumpir. <laughs> Kumpir. Kumpir sıra sende. Kalp. Ee, Salatalık. Salatalık. Yaptı kalktı patates. Patates. Patates kalktı. Salatalık yaptı kalktı domates. Domates yaptı kalktı kumpir. Kumpir sıra sende. Yaptı kalktı domates. Domates yaptı kalktı rüya. Rüya yaptı kalktı patates. patates. Patates kalktı mı? Patates. İkisi olmaz. Patates, yaptı kalktı. Bir bir patates, yaptı, kalktı. patates yaptı kalktı. Hadi patates yaptı kalktı. Patates yaptı kalktı. Hadi. Salatalık. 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 kalktı Var mı tepenen? Yok. <gülüyor> Umut <gülüyor> son anda çık hadi yandın. <laughs> Başlıyoruz. Veysel ile Çınar kaldı. Başlatıyorum. teprenen yok. Kiçi. Sanki be, ser kapır diyor gibi. Kapır mu? Evet. Hadi ama devam. Çınar bize dönmek ister misin biraz? Ha? Çınar bize Çınar bize biraz dön hadi. <gülüyor> i̇kiniz. <gülüyor> Aynen ikiniz de. İkiniz de. Ee, hadi bir sefer daha. <gülüyor> <gülüyor> Kazanan Veysel <beyi selamlı>, oldu. Tebrik <gülüyor> ediyoruz. <gülüyor>